Bayramlar bir araya gelmek vesilesi ama belediye birlikte dua ediyoruz Rabbim rahmetini bol bereketli versin diye. Ama her damla su bayramlaşma son 2 yıl kurak geçen yıllarla birlikte işimizin çok zorlaştığını farkındayız. Ama bayramlar bir taraftan da geleneklerimizin yaşatıldığı zamanlar. Şimdi sizlerle bayramlaşıyoruz. İnşallah saat 14'te de valiliğimizin başkanlığında resmi bayram. Geleneği yansıtan bir şehir. Şöyle etrafınıza baktığınızda aile yapısının devam ettiğini, bizim ailemizde sizlersiniz değerli çalışma arkadaşlarımız. Dolayısıyla bayrama böyle bir baş içerisinde geçirilmesi için yoğun bir gayret içerisindeyiz. Elhamdülillah artık bir standart oluşan hızla devam ediyor. Konya Sanayi tramvayımızın ilk etaptaki 11.1 kilometresini özellikle iklim değişikliğinden dolayı artık şehirlerin en önemli gündemlerinden birisi olan yağmur suyu bertarafı çocuklarımızı sevindirmek, büyüklerimizi ziyaret etmek bizim için bir peygamber sünneti yürütüyoruz. Bayramlar belki bunu hatırlatmak için, hatırlamak için bir vesile oluyor. Bayramlar kişinin ailesiyle, sevdiğiyle, eşiyle, dostuyla bir araya geldiği zamanlardır. Bizim ailemizde sizlersiniz, değerli çalışma arkadaşlarımız. Dolayısıyla bayrama böyle bir başlangıç yapmak benim için büyük bir mutluluk. Şahsınızda tüm çalışma arkadaşlarımın bayramını kutluyorum. Rabbim bu aylara, bu günleri bizleri tekrar tekrar kavuştursun inşallah. Konya'nın 42 bin kilometre karesinde hem Büyükşehir Belediyemiz hem ilçe belediyelerimiz bayramın huzur içerisinde geçirilmesi için yoğun bir gayret içerisindeyiz. Elhamdülillah artık bir standart oluşturdu ve şehirde yaşayan herkes Konya'da bayramın güzellikler içinde geçeceğine emin. Emeğiniz ve katkınızdan dolayı tüm Konyalılar adına tüm belediye çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Allah sizlerden razı olsun. Büyükşehir ailesi olarak şehrimize önemli hizmetler yürütüyoruz. KOSKİ'miz Konya'nın bu büyük coğrafyasında insanların öncelikle temiz içme suyuna ulaşması için çok yoğun bir çaba sarf ediyor. Özellikle Son 2 yıl kurak geçen yıllarla birlikte işimizin çok zorlaştığının farkındayız. Ama kahramanca tüm ekiplerimiz sahada yaşayan her vatandaşımızın temiz suya erişmesi için yoğun bir gayret gösteriyorlar. İnşallah bu yazı da sorunsuz bir şekilde atılmak için gerekli yatırımları yapıyoruz. Ama bir taraftan da hep birlikte dua ediyoruz. Rabbim rahmetini bol bereketli versin diye. Ama her damla suyu israf etmememiz gerektiğini bir kez daha hatırlatıyoruz. Özellikle bu yıl şehirde yoğun bir bununla ilgili kampanya yürütüyoruz. Su bol olsa da tasarruf etmek lazım. Su az olsa da, kıt olsa da tasarruf etmek lazım. Çünkü geleceğe bırakacağımız en önemli hazinemiz içme suyumuz, temiz su kaynaklarımız. İnşallah bu konuda da Türkiye'ye örnek işler yapmaya devam ediyoruz. Konya'nın bu büyük coğrafyasında bunun büyük zorlukları olmasına rağmen hem merkezde hem kırsalda her damla suyun arıtılarak doğaya bırakılması, çevreyle ilgili sorumluluklarımızı yerine getirmek için de büyük bir çaba sarf ediyoruz. Bununla birlikte özellikle iklim değişikliğinden dolayı artık şehirlerin en önemli gündemlerinden birisi olan yağmur suyu bertarafı ve taşkınlarla ilgili de KOSKİ'miz süreci akıllı şehir mantığıyla yürütüyor. Onun için ben tüm çalışma arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyor, kolaylıklar diliyorum. Büyükşehir Belediyesi olarak da ilçe belediyelerimizle birlikte şehrimizde önemli işler yürütüyoruz. Bu dönem yoğunlaştığımız işlerden birisi trafik problemini çözmek için temel altyapı yatırımları yapmak. Konya'nın şu anda yaklaşık 27 kilometre raylı sistem hattı var. İnşallah bunu önce 2'ye, 3'e, 4'e çıkarmak için Ulaştırma Bakanlığımızla birlikte yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Konya Ray hızla devam ediyor. Konya Sanayi tramvayımızın ilk etaptaki 11.1 kilometresini yapıyoruz. İnşallah ikinci kısım 10 kilometre ile ilgili bakanlığımız yakında Konyalılara bir müjde verecek. Biz de yoğun bir şekilde çalışıyoruz. Darülmülk projesi kapsamında merkezdeki restorasyon çalışmalarımıza devam ediyoruz. Zabıtadan park bahçelere kadar, çevreden itfaiyeye kadar ismini saydım sayamadığımız bütün arkadaşlarımız bu ailenin bir parçası olarak Konyalıların mutluluğu için cansiperhane bir gayret gösteriyorlar. Görüyorsunuz diğer şehirlerde kaos ortamını, yetkilerin karıştığı, protestoların yükseldiği bir ortamda biz birlik beraberlik içerisinde hem çalışanlarımıza en iyi imkanları sunmaya hem de bu şehre en iyi şekilde hizmet etmeye gayret ediyoruz. Konya özellikle son dönemde Konya modeli belediyecilik anlayışıyla herkesin takdir ettiği bir yere geldi. Sadece Türkiye'ye değil, önce Türk dünyasına sonra dünyaya örnek olacak bir anlayışla yolumuza kesintisiz bir şekilde devam edeceğiz. Bir taraftan da uluslararası görevlerimize devam ediyoruz. Bunu da özellikle ifade etmek istiyorum arkadaşlar. Her toplantıda, her görüşmede ifade ediyorum. Eğer kurumsal yapınız güçlü değilse, Emanet ettiğiniz kişiler emanete sahip çıkmıyorsa ve bir başarı hikayesi yazmıyorlarsa gidip başka yerlerde ne belediyecilik anlatabilirsiniz ne de belediyeciliği temsil edebilirsiniz. Dolayısıyla bizim bu görevleri yapmamızın temel gerekçesi sizlerin işini layıkıyla yapmanız, adeta bir işleyen makina mantığıyla her birimin kusursuz bir şekilde gürültü çıkarmadan bir görev bilinciyle bunu kesintisiz bir şekilde yapma becerisi. Bu rahatlık bize gidip yaptığımız belediyecilik anlayışını dünyanın her köşesinde anlatma imkanı sunuyor. Ve dinlediklerimizden görüyoruz ki Konya belediyeciliği artık başka bir kategoride konuşuluyor hale geldi. Şehre gelen herkes hayranlığını ifade ediyor. Şehrin düzeninden, intizamından, temizliğinden, kültür varlıklarına sahip çıkmasından, ulaşım projelerine kadar birçok şeyden güzellikle bahsediyor. İnşallah 2029 yılına kadar hep birlikte Konya'ya ilgili güzel işler yapmaya devam edeceğiz. Görevimiz Konya'yı Türkiye'nin en güzel şehri yapmak. Bunun için yeterli altyapımız, bilgi birikimimiz, insan kaynağımız ve çalışma alışkanlığımız var. Bu vesileyle Konya modeli belediyeciliğin örnek olmaya devam edeceğini sizler sayesinde ifade ediyorum. Ve sizlerin şahsında tüm çalışma arkadaşlarıma tekrar teşekkür ediyorum. Birlik beraberliğimizin daim olmasını temenni ediyorum. Rabbim bu mübarek şehre bizlere hizmet etme şerefi verdiği için ne kadar şükretsek, ne kadar hamd etsek azdır diyorum. Rabbim bu aylara, bu günlere tekrar bizleri sevdiklerimizle birlikte kavuştursun diliyor. Hepinize hayırlı bayramlar diyorum. Allah'a emanet olun.